Şems-i Tebrizi der ki, başına ne gelirse gelsin karamsarlığa kapılma. Bütün kapılar kapansa bile sonunda o sana kimsenin bilmediği gizli bir patika açar. Sen şu anda görmesen de dar geçitler ardında nice cennet bahçeleri var. İbn Sina demiş ki, şüphe hastalıkların yarısıdır. İyimser olmak, olumlu düşünmek ilaçların yarısıdır. Sabır ise şifanın ilk adımıdır. Hiçbir imtihan hayatına seni üzmek için girmez. İmtihanlar sana Allah'ın kapısını çalmayı öğretir. Bize bizden yakın olanlar lazım. Selamsız sabahsız geçenler değil. Bize sevgi dolu yürekler lazım. İnsanı insandan seçenler değil. Sabır güzel şeydir. Sabrederken zikretmek daha güzeldir. Şükretmek daha güzeldir. İnsan her haline sabreder ve şükrederse Allahü Teala ona daha güzellerini ihsan eder. Gamzelendi gönül yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır. Allah'ım bize merhamet et, bizi koru, bizi affet. Hazreti Mevlana demiş ki, konuşmadan önce sözlerini şu üç kapıdan geçir. Birinci kapıda kendine sor, bu doğru mu? İkinci kapıda sor, bu gerekli mi? Üçüncü kapıda sor, bu nazik mi? Bir nefeslik ömürdür dünya ile ahiret arası. Kırmaya, kırılmaya değmeyecek kadar az.
Dervişe halin nicedir diye sormuşlar, yanıt vermiş. Kainatı tanıdıkça hayretim, insanları tanıdıkça korkum, kendimi tanıdıkça kaygım çoğalıyor. Sahip olduğun yarayı başkalarına şikayet etme. Yara sahibinden başkasına acı vermez demişler. Güzel bir nasihat incitirken bir daha düşün. Gönül Allah'ın mülküdür. Yara almaktan korkmayın, yara olmaktan korkun. Yaralar iyileşir, yara iz bırakır. İyiliğe niyet edin, sıkıntıya sabredin, aza kanaat edin, hatanızı kabul edin, varken tasarruf edin, nefsinizle inat edin ama Allah'tan başka kimseye kulluk etmeyin. İnsanlar sizi her meselede anlıyor olsaydı Allah'ın kapısını çalmaya ihtiyaç kalmazdı. İmtihanlar insanın insandan ümit kesmesi için gönderilir. Ve ümidini kesmeyip her sıkıntısında yine insana koşan kul gün gelir incinir. Çünkü kula imtihan secdelerde iç dökmesi için verilir. Sonra baktım ağlayacak tek bir omuz bile kalmamış. Ben de koydum başımı kendi dizlerime, doya doya ağladım. Görünüşe göre hüküm vermeyin. Zengin bir kalp ucuz bir ceketin altında olabilir. Allahü Teala başkasına acımayana acımaz. Affetmeyeni affetmez. Özür kabul etmeyenin özrünü kabul etmez demiş Hazreti Ömer radıyallahu anh. Söz var söyleyene hayran olursun. Söz de var sarf edene düşman olursun. Söz var her derde deva edilir. Söz de var mahşerde dava edilir. Geçiyor ömür, geçiyor zaman. Gidiş tek yön, dönüş yok. Sahibi mutlakta. Ne toprak doydu insandan, ne insan doydu topraktan. Velhasıl ayırmasın Allah insanı imandan, Kur'an'dan. Sevdiğiniz insanı kırarsanız bir zaman sonra onu bulamazsınız. O her şeyini bildiğiniz bir yabancı haline gelir. Çünkü kırgınlık insanı değişmek zorunda bırakır.
Dervişe sormuşlar, zor zamanlardan geçerken ne yapmalıyım? Derviş demiş ki sonsuza dek sürmeyeceğini bilmeli, imtihan olduğunu düşünmeli, daha kötüsü olmadığı için dua etmeli, zor döneminde yanında olanları sonrasında sevindirmeli, yanında olmayanları terk etmeli. İnsan hep bilmediğinden değil ya, bazen de bildiğinden susar. Edep bilir susar, sabır bilir susar, saygı bilir susar, sevgi bilir susar, bazen de anlayanı olmadığını bilir susar. Ne güzel söylemiş Hazreti Mevlana. Dertli gönüllerden dua isteyin. Çünkü hazine yıkık yerlerde saklıdır. İbrahim Ethem Hazretlerine sormuş arkadaşı. Senelerdir arkadaşız, şöyle bak, söyle bakalım bende hoşuna gitmeyen şeyleri. İbrahim Ethem Hazretleri cevap vermiş. Ben sana hiç o gözle bakmadım ki. Ahlak konuşanı dinlemendir. Edep konuşanın sözünü kesmemendir. Akıl her konuşanı onaylamamandır. Gözünü açıyorsun doğdu diyorlar. Gözünü kapatıyorsun öldü diyorlar. İşte bu göz kırpışa da ömür bulunur. Aklınıza gelen güzel şeyleri duaya dökün. Bakarsınız yol olur, niyet olur ve nasip olur, hallolur. Hazreti Ömer ne güzel söylemiş. Ben derdimi ne dostuma söylerim ne de düşmanıma. Zira dostum üzülür, düşmanım sevinir. Beni en iyi Rabbim bilir. Dua ve ibadet Allah ile olmaktır. Allah ile olan kimse için ölüm de ömür de hoştur demiş Hazreti Mevlana. Kendinle mutluysan kimseyle derdin olmaz. Ne demiş şair? Soğuk söz duymuş gönül, kırk yaz görse ısınmazmış. Cemal Süreyya bir kalpten soğumayı ne güzel anlatmış. Baktım sana kızgın değilim, kırgın değilim, dargın değilim. Kısacası ben artık sana hiçbir şey değilim. Müslüman, insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Günde beş defa haydi kurtuluşa diye çağıran bir ses varken benim haberim yoktu diye şikayet edebilir misin?
Şunu iyi bil ki sana Allah'ı hatırlatan, seni inciten, gizlice yalvartan dert, dünya mülkünden ve saltanatından daha hayırlıdır. Allah sana dert tasa verdiyse onu anman için verdi.